Merhaba sevgili izleyiciler. Hayatımız boyunca birçok insanla arkadaşlık, dostluk kurarız. Ama insanların neden niçin farklı davranışlarda bulunduğunu anlayamayız. Psikoloji bilimini bilmek, anlamaya çalışmak, insanların farklı davranışlarda bulunduğunda altında yatan sebepleri anlamamıza yardımcı olur. Narsist insanları ele alalım. Belki de hepimiz onlarla tanışmışızdır. Narsist sözcüğünün kökeni Yunan mitolojisine kadar uzanır. Mitolojide bu hikaye özetle şöyle anlatılır. Kendisini o kadar çok beğenmektedir ki bir gün bir su birikintisi yansımasına bakarken kendisine olan hayranlığından eriyerek yok olur. Çoğunlukla ben merkezci kişilik özellikleriyle beraber empati yoksunluğu, kişiliği fazlasıyla büyütme, başarıya ve güce bağımlı davranışlarla kendilerini belli ederler. Narsistik kişilik bozukluğu sorunu erkeklerde kadınlara göre çok daha fazla görülür. Araştırmacılar narsisizme neyin neden olduğunu tam olarak belirleyebilmiş değiller. Yine de narsist kişilik bozukluğunun doğa, beslenme, çevresel, sosyal, genetik etkenlerin kesiştiği noktada ortaya çıktığı düşünülmektedir. İkizler üzerinde yapılan ikiz kişilik bozuklukları temalı bir araştırmada tespit edilen hastalık görülme oranı, rahatsızlığın genetik olma ihtimalinin orta yüksek seviyede olduğunu ortaya koymuştur. Narsist insanların en sık kullandığı yöntem sizi yalnızlaştırmaktır. Sizi güçsüzleştirir ve zamanla kendinizi ona mahkum hissedersiniz. Fazla özgüvenli, övgüyü seven, manipüle eden, sürekli haklı çıkan, hakkının yenmesini sevmeyen ama başkalarının hakkını yiyen insanlardır. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerin ortak özelliği olarak şunlar sıralanabilir. Kendini eleştirinin üstünde görür, manipüle edici davranışlar sergiler, diğer bireyleri kendi kazanımları için kullanır, insanları obje olarak kullanırlar. Kendisiyle aynı statüye sahip insanlarla arkadaşlık kurmak ister. Fakat bu gerçekleştiğinde bile önde olma dürtüsüyle çevresiyle yarış halinde olur. Kendi yetenek ve başarılarını abartıp üstün görür. Sürekli haklı çıkacağı ortamları yaratıp onaylanmak ister. Narsistik kişilik bozukluğu olanlar genellikle çocukluk dönemlerinde yaşadıkları sevgisizlik ve değersizlik duygularını barındırırlar. Ve her ne kadar aşırı özgüvenli görünse de bu aşırı özgüvenin temelinde güvensizlik duygusu vardır. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve diğer ilgi çekici içeriklerimize göz atmayı unutmayın.